Bir zamanlar rengarenk kitaplarla dolu Büyülü Hayal Kütüphanesi adında bir yer vardı. Bu kütüphanede her kitap kapağını açtığınızda sizi farklı bir dünyaya taşıyan büyülü bir güç saklıydı. Küçük bir kasabada yaşayan Elif, bu kütüphanenin en sadık ziyaretçilerindendi. Her hafta sonu yeni bir maceraya atılmak için buraya gelirdi. Bir gün Elif'in gözüne parlak mavi bir kitap çarptı. Kitabı eline aldığında kapağı hafifçe titredi ve içinden bir ışık huzmesi yayıldı. Elif merakla kitabın sayfalarını çevirdi ve kendini bir anda bulutların üzerinde uçan bir kuşun sırtında buldu. Aşağıda rengarenk çiçeklerle dolu bir vadi uzanıyordu. Kuş, Elif'i vadinin ortasındaki devasa bir ağacın yanına indirdi. Ağacın dalları gökyüzüne doğru uzanıyor ve her bir dalında farklı bir meyve türüyordu. Elif, bu büyülü ağacın sırlarını keşfetmek için dallar arasında dolaşırken her meyvenin farklı bir hikaye anlattığını fark etti. Kimi meyve, denizlerin derinliklerinde yaşayan deniz kızlarını, kimi ise yıldızların arasında gezinen bir astronotu anlatıyordu. Elif, bu büyülü dünyada geçirdiği her anın tadını çıkardı ve her seferinde yeni bir hikaye öğrenerek evine döndü. Böylece Büyülü Hayal Kütüphanesi'nde her kitap Elif için yeni bir keşif oldu.